Merhaba Ömer Talha. Merhaba anneciğim. Ne yapıyorsun?
Gemiye bindim.
Gemiye bindin. Gemide ne yapıyorsun?
Gemiden bak gidiyorum anne.
Dümen çeviriyorsun. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Değil mi?
Şuraya bas anneciğim.
Ready? Go! Neden olmuyor?
Oluyor. Bakalım. Nereye gidiyorsun? Çocuklar, Ömer Talha kocaman renkli renkli büyük bir gemiye bindi. Bu gemimiz çok büyük, kocaman, bakın. Bakın kimleri var. Korsanları var. Ördeği varmış önde. Dürbüne bakıyor. Başka neleri var? Her şey var ya. Bu gemi çok güzel. Ömer Talha. Nereye gidiyorsun bebeğim? Dümeni nereye çeviriyorsun? Dümeni nereye doğru? Acaba nereye gidiyormuş Ömer Talha? Oo.
Ne dedi?
Sular da varmış. Wow, Ömer Talha.
Ne?
Nereye gidiyorsun sen?
Parka.
Parka. Hangi parka gidiyorsun acaba?
Büyük parka.
Büyük parka. Gemiye de bindin. Gemiye de bindin değil mi anneciğim? Oo. Bakın çocuklar. Burası ne kadar büyük bir oyun alanı. Oyun parkı. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz değil mi? Dümen döndü.
Neden bastın?
Şimdi bakalım.
Neden olmuyor?
Bilmem. Bak şimdi hareket edeceksin bence.
Ready?
Hareket edeceksin. Evet. Nereye gidiyorsun?
Ömer Talha. Nereye gidiyorsun anneciğim? Ömer Talha. Bebeğim. Bakacaksın mı? Harekete geçtin. Çocuklar, Ömer Talha şu an bir dikkat odaklanmış. Nereye izliyorsun acaba sen? Ömer Talha.
Bitti anne, bitti.
Oo. Bitti mi? Hayır, yolculuk bitmemiş, devam ediyor. Sen de dümenini döndürüyorsun. Değil mi anneciğim?
Ama neden ne başlıyor?
Efendim anneciğim?
Bitmiyor gene.
Bak ne kadar güzel gidiyor, görmüyor musun? Ömer Talha. Ömer Talha. Sen korsan gemi mi oldun? Dümenin nerelere gidiyor? Oo çocuklar bakar mısınız? Ömer Talha'nın gemisi de gidiyor. Nasıl güzel dümen çeviriyor Ömer Talha. Arkadaşlar, Ömer Talha hiç bizle ilgilenmiyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü o bugün eğlenmeye gelmiş ve sadece oyuncaklara odaklanmış. Bizi görmüyor. Değil mi anneciğim? Neden böyle yapıyorsun? Wow Ömer, o ne güzel dönüyor. Anneciğim, limana geldin mi? Limana geldin mi? Ömer Talha, bebeğim limana gelmedin mi? Limana gelmedin mi oğlum? Ömer. Elin acıdı mı? Ay, çok hızlı çarptın değil mi? Evet, evet anladım. Hadi hoşça kal. Başka bir videoda görüşmek üzere çocuklar. Ömer Talha arkadaşları yine başladı. Ama başka çocuklar binsin.
Biraz yeter, yeter.
Evet. Hadi arkadaşlara bay bay yap.
Bye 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 bye.
Çocuklar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.
Şurada dursana Ömer Talha. Ömer Talha bir orada dur. Orada dur. Ha, orada bay bay yap anneciğim. Bir oraya geç. Ha öyle, hayır, yerde. Yerde. Hoşça kalın çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.